Sana söylemek istediklerimi söylemeye yüreğim vardı yanına ama dilim varmıyor. Gözlerinin en içine bakıp da sana yar diyemedikten sonra dünya varmış, insanlar varmış. Senle olmadıkça boş ver neyime gerek. Zor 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 yıllardan, dar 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 yollardan geçtim de geldim, durdum kapında. Dokunsan ağlarım ama vurursan yıkılmam. Zor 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 yıllardan, dar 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 yollardan geçtim de geldim, durdum kapında. Dokunsan ağlarım ama vurursan yıkılmam. Niye ben umutlarım, niye ben yarınlarım, niye ben böyle sessiz kaldım? Yeniden dünlerim, yeniden göz bebeğim, niye ben böyle sensiz kaldım? Zor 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 yıllardan, dar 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 yollardan geçtim de geldim, durdum kapında. Dokunsan ağlarım ama vurursan yıkılmam.
Beyefendi hemen havaya girmişsiniz.
Siz mi gelip oturacaksınız?
Bir merhaba deyin.
Merhaba.
Oho.
Evet, nerede o? Asistan nerede? Benim asistanım nerede? Kime bağıracağım ben burada?
Beyefendi bağırmak zorunda mısınız?
Yönetmenim.
Yönetmenler bağırır mı?
<laughs> Güldürüyorsunuz insanı. Evet, nerede oyuncumuz?
Beyefendi nerede arkadaşınız?
Kim arkadaş? Ben yönetmen oyuncumu soruyorum. Nerede?
Arkadaşım neredesin?
Bacakları kaparsam mı?
Arkadaşım neredesin?
İşte tam buradayım.
Ya.
10 dakikadır neredesin?
İşte buraya gelmek için hazırlık yaptım.
Ben niye konuşuyorum? Yönetmen kızsan oyuncuna.
Yani beni Yunanistan'dan, ne Yunanistan'ı ya? Hindistan'dan.
Uçakta ne içtiyse artık.
Nereden? Sen nereden geldin buraya bu? Ne?
İşte hepimizin sorguladığı şey o zaten.
Beyefendi, siz ünlü film yönetmeni Sri Sri Eduardo Bellini'siniz.
Ha. Bellini. Bellini. İtalyan mı oluyor bu?
İtalya'da büyümüşsünüz ama Hint asıllı Macarsınız.
Ha.
Şarküteri bir şey yani.
Seyircilerden bir asistan alın, senaryo ile size eşlik etsin.
Bende yok senaryo.
Ya.
Asistanınız nerede?
Nerede benim asistanım?
Prodüksiyon. Yolla bir asistan seyircilerden.
Prodüksiyon. Asistan nerede?
Bana niye ben habire fırça... Sanki.
Ha, neredesin çocuğum sen?
Arkadaş Hintli mi?
Yani sete en önce biz geliyoruz.
Prodüksiyon.
Oo, asistanlar sonra, oyuncular sonra, ışıkçı.
Makyözü yollayın. Arkadaşın alnına bir nokta koysun. Asistan. Geç beyefendinin yanına.
O da mı Hintli?
Arkadaşın alnına mı koysun noktayı? Ben anlamadım ki ya.
Evet.
Yalnız sizdeki senaryo farklı o zaman. Bakayım çocuğum senaryoya. Burada bir şey yazmıyor.
Filmin adı Boş İşler.
Ha.
Bakayım.
Milli piyango alabilirsin her an bayağı.
Ama onda da yok, o da indi. Onda da onda.
Ben Hintli değilim. Ben tebaa değiştirme niyetindeyim. Ben karar veremedim daha.
Ben bu tarafa mı geçiyorum?
Evet arkadaşım.
Geçtim.
Asistan geç öbür tarafa. Asistana niye mikrofon takıyorsunuz? Asistan konuşmaz ki.
Bulunsun canı çeker diye yani onu.
Asistan yönetmenden sonra geliyor sete, öyle
Sinema işte.
Arkadaşım kır
mi?
Taktı ya.
Güzel.
kolunu. Hint fakirisin.
Niye böyle? Hepsi kırık mı bunların kolu?
Kolu kanadı kırık deyimi oradan geliyor arkadaşım.
Kanadı da mı oğlum? Nasıl, hangisini nasıl kıracağım? Kırmak ne demek? Böyle bir şey mi yapacağım ben?
Kardeşim bırak kaprisi şimdi, kır bir taraflarını ya. Allah Allah. Nereden buldunuz bu oyuncuyu? Sol bacağını kır önce. Sağ kolunu kır. Hı. Parmağını da. Hı. İki parmağını birden kır.
Hangi iki ama? Çok önemli.
Kulaklarını düşür.
Sinematografik olarak çok önemli.
Kulaklarını düşür.
Kulağımı düşüreyim.
He.
Dibimde düşsün mü? Hint fakiri ya.
Kardeşim sen bu rolü oynayacak mısın, oynamayacak mısın?
Bilmiyorum, böyle çok zor oynamam.
Kestik.
Neyi? Neresini kestiniz?
Beyefendi.
Her yeri kırık zaten bunu.
Arkadaşım düzel.
Düzel.
Beyefendi.
Hocam siz mi yöneteceksiniz filmi, ben mi?
Hayır beyefendi, siz yöneteceksiniz.
Evet.
Fakat ben önce bir durumu anlatayım size.
Buyurun.
Siz çok ünlü yönetmen Siri Siri Eduardo neydi? Bellini.
Siri Siri Bellini.
Bize soruyor ya.
Evet. Hint asıllı Macar doğumlu.
Osunuz. Arkadaşım sen kimsin?
Ben eşeğin tekiyim. Ben ne işim var burada ya? Hep bunu vurgularım ama hiç kale alan yok yani.
Arkadaşım. Çok konuşuyorsun. Bana sinema hakkında bir tek şey söyle, yönetmenliği bırakacağım.
Frigo. Bir tane daha geldi ama Alaska o. Geç mi kaldım orası?
Evet.
Arkadaşım. Kır kolunu. Beyefendi durum şu.
Hı.
Papatya tarlalarında salak salak Hint dansı yapıp şarkılar söyleyen bir adam.
Evet.
Bir Hint fakiri. Size de bir oyuncu lazım. Siz de papatya tarlalarının arasında geziyorsunuz. Asistan, sen biraz ışığın yanına geç.
Tavana çıkacak ya. Şu ışık ya.
Işık o.
He, buraya geç.
Evet, senaryon nerede?
Ben şimdi tarlada salakça dans ederken mi kolumu kırmışım?
Arkadaşım, kolun zaten kırık.
Ha, doğuştan kırık doğmuş.
Düşmüş kırmışsın.
Ha, çocuk doğuştan mı kırık? Nasıl anlamadım ki olay nereye gitti ya?
Arkadaşım.
Efendim.
Devamlı mailin var.
Akşam gidince bakar cevap yazarım.
Arkadaşım.
Ha.
Kolunu kırmışsın.
Ha.
Fakir olduğunuz için doktora çıkıkçıya götürememişler. Öyle kaynamış. Arkadaşım, dramatik bir film çekeceğiz.
Ha. Belli belli. Çok acıklı şeyler planlıyorsunuz. Tamam, kol kırık.
Adam da seni keşfedecek.
<laughs>
Verin kavalı.
Çoban mı bu?
Arkadaşım papatya tarlasındasın.
Ha.
Elinde kaval. Kavalı çala çala oynuyorsun salak salak. Beyefendi siz de tarlanın önünden geçerken arkadaşımı görün, keşfedin.
Çok güzel.
İnşallah bu elimle çalmıyorum kavalı. Çok saçma.
İki elinle çal.
Ver kavalı bakayım. Kameraman yok, asistan da var.
Beyefendi siz ünlü yönetmen Siri Siri Eduardo neydi?
Ya
Bellini'siniz.
Bellini.
söyleyemeyip inatla 50 kere tekrarlayanı ilk defa gördüm. Baktın ilk 35'te olmuyor, bırak artık yani.
Evet.
Kırığım ben, kırığım.
Çok içli çalmalısın, içli.
Arkadaşım içli içli çal, Hint dansı yap.
Duygulu.
Papatyaların içinde arada şarkıyı da söyle. Beyefendi siz de orada gezerken keşfedin.
Hem çalıp hem şarkıyı nasıl söyleyeyim ya?
Gezin beyefendi oralarda.
Ben bir garip yönetmenim, papatya tarlasında gezerim.
Arkadaşım çalsana şunu.
Aa! Çok enteresan bir tip.
Olmuyor olmuyor. Yollayın bir Hint şarkısı içeriden.
Çalıyormuş gibi yap. Müziğe göre oyna. Papatyaların içinde. Fakirsin ama mutlusun. Hintli. Senin felsefen bu.
Elimi de cebim yok.